Evet arkadaşlar, hadi bitirelim şu işi. Yay ayraç, diğer adıyla parantez. Nerede kullanıyormuşuz bakalım. Ömer Asım Aksoy Türk diline büyük hizmetler etmiştir. Bak şimdi bu cümlenin bana anlatmak istediği olay ne? Ömer Asım Aksoy denen amcanın Türk diline büyük hizmetler etmesi. Şimdi burada ne yapmış? Ekstra bir bilgi vermiş bana. Yani bu Ömer amcanın doğum ve ölüm tarihini vermek istemiş. Şimdi sorum şu. Bu cümlede anlatılmak isteneni anlamak için bu amcanın doğum ölüm yılı benim için ne kadar önemli? Çok önemli mi? Değil. Bu bir. İkincisi, e, cümleyle tamamen bağımsız bir bilgi mi vermiş bana? Hayır. Cümlede bahsettiği özneyle ilintili bir bilgi vermiş. O zaman şöyle diyeceğim. Diyeceğim ki cümleyle, cümleyle ya da cümlenin anlatmak istediğiyle doğrudan, doğrudan bağlantılı olmayan ek bilgiler ya da ek bilgileri göstermek işte için kullanılır diyeceğim. Bakın cümlenin bana anlatmak istediğiyle doğrudan bir ilgisi yok doğum ölüm tarihinin. Ama Ömer Asım'la alakalı bir bilgi şey mantığı var. Ya bunu da bil. Hadi fazla bilgi göz çıkarmaz mantığı var. Mesela şeyde de böyle oluyor. Diyor ki mesela e, şuraya yazalım. Edatlar diyor. Parantez içinde ilgeçler. Şöyle. İşte tek başlarına işte kullanılmaz diyor. Şimdi cümlenin bana anlatmak istediğini edatı tek başına kullanamazsın. Ee, <clears throat> ama ekstra parantez içinde ne demiş bana? İlgeçler demiş. Şimdi cümlenin anlatmak istediği edatın tek başına kullanılmayacağı ne yapmış? Ya bunu da bil demiş. Hani ilgeç demek, ilgeç de edat demek. Diğer ismini bana vermiş. Ekstra bilgi olduğu zaman işte ben böyle yani cümleyle doğrudan ilgili olan ekstra bilgi olduğu zaman parantez kullanıyorum dedik arkadaşlar. Onun haricinde ihtiyar yavaş yavaş kaymakama yaklaşır. Ne oluyor beyefendi diye sormuş mesela. Arkadaşlar edebi metinlerdeki özellikle tiyatro metinlerinde. Tiyatro metinlerinde. Şimdi biz okuduğumuz zaman tiyatro metnini o jest, mimik bunları göremeyeceğimiz için bu şekilde kahramanların hareketlerini daha rahat canlandıralım diye hareketlerini parantez içinde gösteriyoruz. Tiyatro metinlerinde kahramanların kahramanların hareketlerini diyelim. Hareketlerini belirtmek için kullanılır dedik. Gülerek de diyebilirdi mesela. Kızgın bir şekilde falan diyebilirdi. O görmediğimiz o hareketleri göstermek için parantez içine alıyoruz o kısmı. Kıyametler koparmak neydi ey bülbül, nedir derdin demiş. Kim? Mehmet Akif Ersoy. Yani bu alıntının Mehmet Akif'ten yapıldığını ya da burada bir eser ismi de olabilir mesela. Burada geçen bir cümlenin şu eserden alıntı olduğunu, alındığını göstermek için yine parantez kullanıyormuşuz dedik arkadaşlar. Alıntı ifadelerin kısaca kaynağını diyelim. Alıntı ifadelerin kime ait olduğunu ya da hangi kaynaktan alındığını, hangi kaynaktan alındığını göstermek için kullanılır dedik parantez. Bir de arkadaşlar burada ünlemimiz var. Yunus Emre'nin bin iki yüz kırk bin üç yüz yirmi, bak ne yaptı gene? Parantez kullandı. Çünkü cümlede e, benim için çok önemli değil doğma ölme tarihi. Sadece ekstra bilgiyi göstermek için kullandı. İşte hümanizm anlayışı demişiz. Burada şuna dikkat çekeceğim. Diyelim ki bakın burada bir çekim eki kullandı. Acaba hocam parantezden sonra mı ek getireceğim yoksa önce mi ek getireceğim diye düşünüyorsanız işte cevabı burada. Arkadaşlar özel isme gelecek olan ya da herhangi bir isme gelecek olan çekim ekini bakın parantezden önce kullanıyorsunuz. Sonra değil, önce kullanıyorsunuz. Burada böyle atıfta bulunmuş olalım. Onun haricinde nerede kullanıyoruz parantezi? Daha önce konuşmuştuk. Mesela ünlemi anlatırken ne demiştik? Alay, kinaye, laf sokma, tariz gibi durumlarda parantez içinde ünlem kullanıyorduk. Hatırlarsanız müdür yine çok anlamlı bir konuşma yaptı örneği vermiştik. Parantez içinde ünlem kullanmıştık. Derdimiz neydi burada? Aslında müdür boş yapmış. Bunu söylemek istiyorduk. Artı yine soru işaretinde konuşmuştuk. Demiştik ki böyle kesinliği bilinmeyen, işte şüpheyle karşılanan, net olmayan ifadelerde parantez içinde soru işareti kullanıyoruz ki bakın burada bir örneği vardı. Mesela bin iki yüz kırk soru işareti, yani emin değiliz. Hani bin iki yüz otuz yedi diyen kaynak da var, otuz sekiz diyen kaynak da var, kırk bir diyen kaynak da var gibi bir e, anlam katmış. Netliği yok, buralarda kullanıyoruz. Onun haricinde yine çok seversiniz değil mi? A şıkkı, B şıkkı, C şıkkı, yani maddelerde işte madde başlarında numaradan sonra ya da işte harflerden sonra bu şekilde kullanıyoruz arkadaşlar. Bir de yani tekrar yazmak istemedim tahtaya. Köşeli ayracımız var bizim. Köşeli ayraç. Hemen kısaca onu da burada anlatayım. Şu zaten çok karşımıza çıkmıyor. Yani genelde matematik testinde karşımıza çıkıyor. Matematikten daha aşinasınız o e, şeye, işarete. Nerede kullanıyoruz biliyor musun? Bak aynı virgülle noktalı virgülün, aynı tırnak işaretiyle tek tırnağın ilişkisinde olduğu gibi. Yani iki kere parantez kullanmak istediğimde dışlara bunu koyuyorum. Tamam? Olay bu. Mesela dedim ki işte ee, Halikarnas balıkçısı dedim. Halikarnas balıkçısı.
E şimdi ben bu adamı bir de e, kim olduğunu açıklayacağım. Mesela gerçek ismini yazacağım. Şimdi köşeli parantez açıyorum. Sebebini söyleyeceğim. Cevat Şakir Kabaağaçlı diyorum. Dur ulan diyorum. Hadi içimden geldi. Bak bu yoktu, içimden geldi diyorum. Doğum ölüm yılını da vereyim. E, onun için de gene parantez kullanmam lazım. Hop açtım parantezi. İşte bin sekiz yüz atıyorum şu an tamamen. doksan bir ile iki bin. Yok lan çok yaşar öyle. bin dokuz yüz altmış bir olsun mesela. Tamamen attım. Kapattım ya. Artık en dışa da köşeli ayracı koyup kapatıyorum. Bu şekilde de köşeli ayracı kullanıyorum arkadaşlar dedik. Ee, şimdi burayı temizliyorum. Yeni noktalama işaretimizle birlikte devam ediyoruz. Nerede benim silgim?